Evet canlar, Esenler'deyiz. Sayın Muhtar adayımız Yavuz Erçavuş kardeşimin yanındayım. Videoları takip edenler az çok biliyordur.
Selamlar.
Bu çatıya ben daha önce de çıktım. Bakın şöyle bir
Tuna Mahallesi.
Tuna Mahallesi'ndeyiz abiler. Bakın zaten burada Yavuz kardeşimin de seçimle alakalı e, bastırdığı broşür burada. Şimdi bu konuyla alakalı benim küçük bir açıklamam var. Seçimlerde hangi partiden olursa olsun, ister yerel ister genel seçimlerde hayvanseverlere oyunuzu verin. Çünkü bizi anlamıyorlar, devlet dairelerini anlamıyorlar. Mesela şikayet ediyorlar zabıtaya. Diyorlar ki benim çatıma diyor taş atıyor bu adam, kuşçu diyor. Zabıta çıkıp çatıya bakmıyor, çatının oluklarına bakmıyor. Burada gerçekten taş atıyorlar mı, atmıyorlar mı, ses çıkartıyorlar mı, çıkartmıyorlar mı? Ne yapıyor? Kümesi kaldır kardeşim diyor. Bizim beslediğimiz güvercin, köpek, kedi veya herhangi bir evcil hayvan e, konusunda hiçbir bilgileri olmayan bir sürü insan var. Dolayısıyla seçimlerde e, hangi partiden, hangi görüşten, düşünceden olursa olsun hayvansever e, adaylara oyunuzu atın. Ekran görüntüsünü alın. Hemen ekran görüntüsünü alın. Esenler Tuna Mahallesi'nde oy kullanacak arkadaşlar. Ekran görüntüsünü alın. Annenize, babanıza, teyzenize, dayınıza, eniştenize bunu atın. Oyumuz Yavuz kardeşimize inşallah. Şimdi kuşlara geçelim hadi. Başarılar seçimde.
Abi istersen açalım. Biraz geri çekil abi. O tarafa doğru geç istersen.
Fırlıyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Ya öyle doğru at, atlıyorlar abi.
Ee, kadro karışık ha.
Evet abi azalttık. Yaklaşık yüz elli tane falan vardı. Ee, bunlar bir kaldı. Bunlar da e, oyalanmak maksatıyla bıraktık. Ondan sonra elimizden geldiğince uğraşıyoruz abi işte.
Sen karışık uçurmayı seviyorsun değil mi?
Abi karışık, normalde karışıkla Mardin ayrı ayrıydı. Ee, diğer kümesi komple boşalttığımız için oradan geri gelen üç dört taneyi de tekrar buraya karışık koyduk. Normalde sadece Mardin abi.
Evet. Burada posta var, tip var, oyun kuşu var, kelebek var değil mi?
Evet. Evet, onlar e, posta zaten e, bakıcıydı bundan sonra.
Şey,
Ama şu an yavru almayı falan bıraktığımız için bunları yanına saldık abi.
anladım. Kaldır istersen.
Kaldıralım.
He, kaldır valla. Ben en son buraya geldiğimde de mi hava soğuktu Yavuz Han? Ya, he Yavuz.
Aynen abi.
Soğuktu değil mi?
Ne soğuk.
Yine böyle bir hava vardı. Hava sertti o zamanlar.
Evet evet. Şimdi hatırladım. Beyaza bak, lastik top gibi.
Abi onların hepsi teki ayrılmış kuşlardı normalde de e, şu an ilgilenemediğim için biraz bu seçimlerden dolayı vakit ayıramadığımız için maalesef bu şekilde toplu uçurum yapabiliyoruz. Normalde e, teke ayrılmış kuşlar, kendilerini kanıtlamış kuşlar. Yani az çok hayvanlar zaten e,
Evet evet, gelip gelip çekenler var içinde.
kendilerini belli eder. Biraz ısındıktan sonra iyice rutin uçuşa geçerler.
Bak bu da çekiyor. Bu ayna kuyruk da çekiyor. Fişeğe girmiş iyice, fişek tutmaya başlamış.
Evet.
Bu miski galiba.
Evet abi.
Oo, senin kuşların çoğu tekte.
Evet, zaten çoğu teke ayrılmış kuşlar. Şimdi yaklaşık yarım saat kırk beş dakika uçarlar büyük ihtimal. Ee, ama uçum fazla veremiyoruz işte, bu şekilde ancak bir açıyoruz.
Antrenmansız halleri.
Antrenmansız halleri. Normalde teke ayrılmış kuşlar.
Evet.
Ee, birkaç tane daha teke var. Onlar yaklaşık iki iki buçuk saat uçuyorlar diye onlara çatal kanca taktık. Ee, biz istediğimiz zaman kancayı açıyoruz, o zaman uçumunu yapıyoruz onları.
Anladım.
Me- mecburen onları da o şekilde yaptık. Şimdi çağıralım istersen abi. Diğer karışık kuşlar da var ya yanında.
He.
Diğerleri teke gelmeye başlasın onlar. Hadi kızım. Hadi. Arkası yok bizim herhalde. Yok, kalkmaya inat etti.
İnat etti.
Kalkmayacak.
Bildiği bir şey vardır.
Evet. Şimdi diğerleri toparlansın. Ee, oyun çektikten sonra heh, sonunda kalksın dediler.
Bu da çıldırmış.
Evet. E, erkek ağırlaştığı için herhalde kalkmak istemedi.
Erkek galiba.
Kuş uçmuyor bayağıdır. Yani e, yattığı için herhalde. Mavimizin kanadı ne durumda bir bakayım abi. İstersen şöyle mavimizi de kaldıralım. Biraz uçsun bu da.
Uy, kuşlar hep tabanca. Kuşlar hep tabanca.
Evet abi.
Bizim de
Elimizden geldiğince iyisine hizmet etmeye çalışıyoruz.
bizim bizim de Gebze'de merkez mahallelerden Osman Yılmaz Mahalle Muhtarı Musa Uslu var. Senelerdir dededen, babadan, oğuldan üç kuşaktır muhtar.
Hı hı. Evet.
Mesela o da çok hayvancı, hayvansever.
Evet.
Biz onunla çok iyi anlaşabiliyoruz yani.
Abi anlaşmama şansın yok ya. Hayvan sevmeyen insan insanı da sevemez.
Tabii ki yani.
Önce e, yani ben şöyle söyleyeyim, yaklaşık yirmi beş yıldır e, kuş bakıyoruz, tavşan bakıyoruz, horoz bakıyoruz. Yani şimdi etrafımız hep kentselleştiği için diğer imkanlar kalmadı. En son elimizde olan tek imkanımız bu kaldı.
Evet.
Bunlar için zaten bu kocaman alanı yaptık, ettik. Hani hayvanlarla vakit geçirelim, zaman geçirelim.
Evet.
Sağda solda vakit öldürmektense burada kendimiz rahatlıkla çayımızı içelim, kuşumuza bakalım, vakit geçirelim. Biz bunun peşindeyiz. Kimseyle de işimiz yok.
Evet. Yani hayvanı seven, insanı sever, insanı seven de hizmet eder kardeşim. Bu kadar basit yani. Doğru mu?
İnşallah. Doğru abi. Doğru.
Sloganımız bu.
Aynen öyle.
<laughs> Hayvan sev, insan sev, hizmet et.
Aynen. Evet. Evet.
Ay geldi yine çekmeye.
Bu daha yavru yeni söküyor. Ee, havayı başta bu. Bunun anne baba aşağıda. Daha yeni yeni söküyor.
He.
Daha yavru.
Senin yani öz kuşlardan.
Evet evet, kendi yavrularım zaten.
Evet.
Çakmaklıdır. Ee, Susami'dir. Daha çok tepede diğer filo. Belki abi çekebiliyor musun bilmiyorum. Bunlar daha yavru. Daha havayı başta. Yeni yeni söküyorlar. Daha teke falan hiçbir şey çıkmadılar. Yeni yeni oynuyor. Zaten dört kardeşler, dördü de yerde. Şimdi yüksektekiler de yavaş yavaş çökerse eğer.
Bir kat daha yukarıda olanlar var.
Evet.
Onlar da mı senin?
Evet, onlar da benim.
He. Göğün her katında kuşu, kuşun uçuyor ha Yavuz. Bir...
Abi işte Allah nasip ederse biz en iyisini yapmaya çalıştık. Muhtarlıkla da en iyisini yapacağız inşallah.
İnşallah, inşallah. Bak bu da pis çekiyor ha.
Evet. Mesela
Göğün her katında bakın abiler, orada sinekte, o da herhalde kelebek grubu ha. Tip grubu.
evet, onlar herhalde e, sanırım postanın peşine takıldılar. Diğer saatlikler onlar. Onlar nefesi olanlar herhalde. Onlar direkt kendini yukarı vurdular.
Evet, çok noktada uçanlar var içinde.
Evet. Yani ortalama yarım saat, kırk beş dakika, bir saat arası uçum yaparlar şu an. Yani sezonu geldiği zaman, üstüne durulduğu zaman yaklaşık da bir buçuk iki saati deviriyorlar.
Devirirler. He.
Yaklaşık da yirmi otuz fişek arası karışık oluyor. İşte elimizden geldiğince bakıyoruz, deniyoruz.
Şimdi se senin beslediğin soylardan hangiler vardı? Şu ballılar değil mi?
Evet, o ballar var. Zaten geçen geldi belki bilirsin onları da. Ee, bak kardeş de orada. İki kardeş de yukarıda şu an. Nerede tam olarak bilmiyorum.
Evet.
O dört kardeş daha bu sezon çıktılar.
O şu onlar senin öz kuşların.
Tabii onlar benim öz kuşum. Çakmaklar aynı şekilde, sabinler aynı şekilde. Burada oynayıp da benim olmayan kuşum yok.
Anladım.
Hepsi oynayıp da benim kuşlar. Ben öyle çok dışarıdan kuş almıyorum. Yani çok denk gelirse ancak o zaman belki ihtiyaç olursa duruma göre bakarım.
Ekseri kendi kuşların yani.
Tabii sarılar, portakalları, altta yavrularını da görürüz.
O sarıya bak lan, sarıya ben dedim yerde gördüm onu biraz önce ilk videoya başlarken süs kuşu sandım onu, ne biçim çekiyor.
Yok, e, o bizim anacımız bayağı yatıyor. Yaklaşık altı yaşında falan o kuş.
Allah Allah.
Tabii. altı yaşında falan yaklaşık.
Ha, sarı geliyor bak.
Sarının yöntemi bu bak.
altı yaşında dişi.
Tabii altı yaşında falan. İşte yavrudan ayırdığımız için öyle oldu. Kuş artık yatık dönemine geçti. Altta yavruları vardı zaten onun. Devam ediyor hala. Diğer kardeşinin de yavruları var aşağıda. Onları da gösteririz sana.
Uuu bak o yukarıda bunların da üstünde olanlar var şu anda.
Evet.
Yine gördüm onları.
En üstte var beyaz büyük ihtimal orada. Ee, çakmaklılar orada. Susami var orada bir de. Ee, tahmin ettiğime göre onlar büyük ihtimal oraya çıktılar yine. Onlar yüksek uçmayı seven kuşlardı zaten.
Ama böyle yani gerçekten bayağı yüksekten uçuyorlar ha.
Fırsatını buldum da. Evet yani abi. Kalabalık olduğu için teki olsa bu kadar yükselmezlerdi.
Birbirlerini gaza mı getiriyorlar?
Evet, kalabalık olduğu için normalde kalabalık uçmaya alışkın değil ama bu son zamanda mecburen toplu doyum yapıyoruz. Toplu kalkıyorlar kuşlar. Ee, işte sitesini atan atsın, ondan sonra e, fazla vakit ayıramıyoruz çünkü. Şimdi bakalım, bekleyelim. Bir de atmaca var bak tepede, orada bekliyor.
Evet gördüm.
Belki de o onun etkisiyle de daha yüksek olurlar.
Şimdi senin, he, seninkilerin hemen altında zaten orada. Orada bir aksiyon var şu anda bakın. Orada bir aksiyon var şu anda. Ama yani ne gözüm seçiyor ne
Biraz kuş kaldıralım alttan abi.
ne gözüm seçiyor ne telefon seçebiliyor şu anda. Bayağı yüksekteler.
Belki alçaltırabiliriz.
Birisi top gibi top gibi kısmaya başladı orada. Bakın. Uy, nasıl kısıyor, nasıl kısıyor, nasıl kısıyor, nasıl kısıyor.
Herhalde o Mardinlerden veya Susamilerden bir tanesi abi. Yavrulardan bir tanesi. Diğer beş tane en tepedekiler kayboldu şu an, gözükmüyor. Diğerler herhalde.
Tip grubu değil mi?
Yok, tipler yerde. Mardinler yukarıda abi şu anda.
Mardinler mi yüksekti şu anda?
Tabii tabii Mardinler. Tipler yerde. Kelebek ve tipler yerde. İki, iki takım iki takım var zaten. Şu an beş tane en tepedekiler kayıp. Gelirler. Sıkıntı yok abi.
Şimdi bu mahallede toplamda yaklaşık olarak kaç kişi oy kullanacak? Kaç seçmen var?
Abi ortalama otuz bin kişi var mahalle olarak. Ee, geçen seferki seçimlerde yirmi üç bin tane oy kullanılmış. Ee, bu senede büyük ihtimal e, yirmi yirmi beş bin arası oy kullanan olur. Yani o yüzden en ufak bir e, bir kişi bile olsa belki bir farklılık gösterebilir. Yani e, çokluk olayına bakmıyor. Yaklaşık beş altı tane aday var aynı şekilde. E, bu zaman sürecinde bir iki oy demeyeceğiz. Herkesin desteklerini bekleyeceğiz abi.
Evet. Mahallelerde oy kullanılacak okulları örgütlediniz mi yani?
Evet evet arkadaşlar tabii tabii ki.
Duracaklar mı sandıklarda?
Ee, yaklaşık biz e, aynı zamanda ticaretle de uğraştığımız için seksen doksan kişiyiz.
O, o konu çok önemli. Evet.
E, herkesi örgütledik. Allah nasip ederse daha iyi bir şekilde organize olup güzel bir seçim e, zamanı geçireceğiz diye düşünüyorum.
Başarının sırrı o.
Çalışmak, amaç, amaca hizmet etmek, doğru olanı yapmak.
Evet. Başarının sır, sırrı o organizasyonu kurmak seçim günü.
Tabii. Yani e, düşündüğümüz, planladığımız gibi giderse, Allah nasip ederse çok güzel planlama yaptık. E, yeterli desteği de görürsek, Allah da nasip ederse muhtarlığı seçimini kazanacağız gibi gözüküyor.
Evet. İnşallah. Ben şimdi ne demek istiyorum biliyor musun Yavuz?
Buyur abi.
Şimdi çok önemsemiyor aslında bizim insanımız muhtarları. Yani ben bile alıp mahallemde bakmadım kimdir adaydır ama mesela kapıda, okulda o mahallede sakinlerinden tanıdık bir yüz varsa muhtar adayımız bu derse işaret ederse kardeşimizdir, arkadaşımızdır, çok büyük fark yakalarsın.
Evet. Şimdi şöyle bir detay var. Muhtarlıkla ilgili niye bir önemi yok gibi görünüyor. Aslında çok önemi var. Ben e,
Yok yok şöyle, insanlar hani daha çok belediyelere odaklanmış ya, belediye başkanlarına, çünkü büyük bir mücadele var biliyorsun televizyonlarda.
evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Çoğu partiler.
Ama yani muhtarlar özellikle şu yerel seçimlerde bir tık daha böyle geri plana düştü.
Evet, evet, öyle oluyor.
Çünkü çok büyük bir mücadele var.
Aynen.
Özellikle İstanbul ve Ankara için.
Evet.
Ee, ondan sebep yani. Yoksa önemsiz demiyorum. Çünkü ben
Yani bir de e, şöyle olmuş. Genelde muhtar seçiminde muhtar seçilir, işte oturur beş altı yıl, on yıl seçimin gününe göre değişir. Hiçbir iş yapılmadığından dolayı muhtarlık işi önemsenmemiş. Aslında ben biraz araştırdım bu konuyu. Hatta bayağı bir araştırdık. Yani muhtarın yaptığı o kadar alanda faaliyetleri var ki ama yapmamışlar. Yapmadıkları için hep pasif görülmüş.
evet.
Yani doğru yerlere doğru başvurular yapılsa hem mahalle sakinleri için, hem gençler için, hem çocuklar için çok güzel alanlar yapılabilecek yerler var. Ancak hiçbiri değerlendirilmemiş. Çünkü e, düz bir şekilde. Muhtar olduktan sonra
Yani demek istiyorsun ki yani muhtar hizmetlerle alakalı belediye başkanına e, sıkıştıracak diyorsun.
tabii ki sıkıştıracak. Tabii ki, tabii ki üstüne düşecek.
Evet.
Diyecek ki benim mahallemde bu sorun var.
Evet.
Benim bu sorunumu çözeceksin diyecek. Mahalleyi arkasına alacak, gerekirse protestosunu yapacak.
Yeşil alanlar, asfalt çalışması,
Tabii ki dilekçesini dolduracak, bu talepleri iletecek.
evet, altyapı, üst yapı çalışmaları değil mi?
Tabii ki. Ama çoğu, çoğu muhtar bu işlere hiç girmediği için sadece seçilmiş durmuş, seçilmiş durmuş.
Sıkıştıracak diyorsun belediyeyi.
Ancak baktım ki gerçekten çok iyi çalışan mahallelerde, başka mahallelerde muhtarlar var. Yapılması gereken neyse ben onlardan fikir danıştım, istişare yaptık. Yani çok iyi şeyler yapılabiliyor. Yeter ki hedefi doğru olsun, doğru insanlara hizmet etsin. Vatandaşına, burada oturan insana hizmet etsin, başka bir şey gerek yok.
Yoksa ben biliyorum ki çok önemli tabii ki. Emniyet bile operasyon yapacağı zaman muhtarı e, yanına alıyor, bilgiye alıyor.
Tabii ki önden bilgilendiriyor.
Evet.
Hangi sokak nereye çıkıyor, nereden nasıl işlem oluyor.
Evet, bu adam kimdir, necidir?
Tabii ki.
Yani.
Tüm çevresidir, nerede oturur, nerede gezer, nerede vakit geçirir veya nerede çalışır. yüzde seksen muhtarlık bunları zaten biliyor.
Evet.
Ama e, dediğim gibi çalışmaktan ve özveriden geçiyor.
Kardeşim yine davet ettin. Çok teşekkür ederim.
İnsana insan lazım. Rica ederim.
Başarılar diliyorum.
Rica ederim abi, ne demek.
İnşallah inşallah e, bizim kuşçu, hayvan sever arkadaşların da desteğiyle bu işi bitireceğiz.
İnşallah, inşallah bakalım.
Tuna Mahallesi'nde Esenler, Tuna Mahallesi'nde Yavuz kardeşimize oylarımız. Herkes bu videoyu seyredenler, bu semtte oturanlar e, broşürün çektim e, kafadan onun ekran görüntüsünü yapıp birbirinize atın.
Eyvallah.
O muhtar adayımız Yavuz kardeşimiz burada kardeşim, hemen ekran görüntüsünü alın. Hemen WhatsApp'tan birbirlerinize, annenize, babanıza, bacınıza, kardeşinize, nazınız geçtiğinin bütün herkese atın bu e, el broşürünü ki unutulmayalım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederim. İyi günler. Hoşça kalın.